Herkese merhabalar. Bugün Yasemin Buket ile Atina'daki yaşamı üzerine çok keyifli bir canlı yayın gerçekleştireceğiz. Kendisini bekleyelim. Yavaş yavaş insanlar da gelmiş olsunlar. Evet, Atina'daki yaşamı, Yunanistan'da hayat nasıl? Yasemin'le onu konuşacağız bugün. Evet, suyun öte yakası da geldi. Hemen Yasemin'i de yayını alıyorum. Evet. Şimdi birazdan bağlanacak. Selam Yasemin.
Merhaba Emircan.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol sen.
İyiyim ben de. Bir şey söyleyeceğim. Görüntümde ve seste sıkıntı var mı?
Yo, ben seni duyabiliyorum. Bir sıkıntı yok benim için.
Süper. Görüntü falan bulanık değil, değil mi? Ha, gayet net.
Yok, yok, gayet iyi. Benim?
Süper. Sende de bir sıkıntı yok. Çünkü ya bazen çekmeyebiliyor veya çok daha böyle farklı sorunlar olabiliyor. Bir de ben adada olduğum için bazen sıkıntı olabiliyor. Öncesinde teyit etmek güzel oluyor bu açıdan. Nasıl keyifler?
Hı. Yani iyiyim çok şükür. Hani karantinada ne kadar iyi olabiliyorsak tabii ki.
Hı hı. Biz
Yani iyiyim ama çok yani sağlığım yerinde sanıyorum en önemli şeylerden biri de bu bugünlerde.
Ya kesinlikle ya bu günlerde aslında sağlığın kıymetini bilmek gerekiyor. Bu da bize bunu hissettiriyor. Biz şimdi bugün senin aslında Atina'daki yaşantından biraz bahsedeceğiz. Hikaye nasıl başladı bununla değineceğiz. Onun dışında belki böyle Atina'da yaşamak isteyen insanların cesaret edip gidemediği veya Atina dışında başka bir yerde yaşamayı düşünüp hani gidemediği düşüncesini nasıl kırabilirler onu böyle bizim belki konuşmalarımızdan yakalayacaklar. Ya ben böyle yavaş yavaş hikayeyi senin böyle Atina'daki hayatın nasıl başladı? Yani hem kendinden bahsedip hem de işte Atina'da da yolun nasıl birleşti onu anlatarak başlayalım isterim.
Hı hı. En başından <laughs> başlayalım.
Hı hı.
Ben yani İzmirliyim aslen ve işte İzmir'de yaşarken o zaman ben 17-18 yaşındayım.
Hı hı.
Ya zaten aileden bir Selanik göçmenliği var. Bir de böyle işte Yunanca şarkılar dinlemeye başlamışım. İlgimi çekiyor falan. O zamandan böyle bir ilgim vardı ve dedim ki ben Yunanca öğreneceğim.
Hı hı.
Yani çok
Bu arada bölüyorum ama şu an görüntü bulanıklaştı, donuyor gibi. Acaba Wi-Fi'den mı bağlanıyorsun yoksa internetten mi? Ondan kaynaklı olabilir mi?
Yasemin görüntü biraz donuyor demiş Nehir.
Şu an
Şu anda aynı ama düzelir diye düşünüyorum. Belki de hani Wi-Fi aslında onlar olmaması lazım da ilerleyen zamanda belki düzelir. Şu an mesela daha çok netleşti. İstersen devam edelim. Çok kötüleşirse yeniden hani bakarız.
olmadı kapatıp tekrar açarız belki, bilmiyorum. <laughs> Neyse o zaman kaldığım yerden devam edeyim bir sıkıntı yoksa.
Tamam.
İşte ben her neyse Yunanca öğrenmeye karar verdim 17-18 yaşlarında.
Hı hı.
Sonra işte İzmir'den İstanbul'a gittim. O zaman öğrenci olarak. İstanbul'da o zaman Yunan Konsolosluğu'nun bir kültür merkezi var. Belki gidenler bilir.
Hı hı.
İstiklal Caddesi'nde. O zaman orada işte Yunanca dersleri veriyorlar. Onları takip etmeye başladım. İşte derken 2014'e kadar falan orada öğrenmeye devam ettim. Ama hani bu arada Yunanistan'a yerleşmek gibi hiçbir düşüncem yok o dönem. Hani sadece amacım işte Yunanistan'a giderim. Orada işte kahvemi, yemeğimi sipariş ederim. Hani böyle bir hayallerim var yani kendimce ama Yunanistan'da yaşamak hiç aklımın ucundan geçmiyor.
Hı hı.
Derken işte o zaman üniversiteye devam ederken 2015 yılında ben Erasmus'a geldim Atina'ya o zaman.
Hı hı. Hı hı.
İşte dedim hani 6 ay kalırım, pratik yaparım, sonra geri dönerim Türkiye'ye. Yani gene geri dönmek planlarımda. Hiç Yunanistan'da kalmayı o zaman da düşünmüyorum.
Hı hı.
Yunanistan'a geldim. 6 ay artık bitmeye yakın. Hani döneceğim Türkiye'ye ama hani bir yandan da böyle çok sevmişim orayı. İşte acaba nasıl kalsam burada falan derken o zaman Erasmus staj yaptım. Bir sene daha kaldım.
Hı hı.
Ben gazetecilik mezunuyum. Daha doğrusu medya ve iletişim mezunuyum Bilgi Üniversitesi. O zaman işte Erasmus staj hakkım da var. Sonra işte Atina Haber Ajansı'nda staj yapmaya başladım. Dış haberlerinde.
Öyle mi? O bence güzel bir başlangıç olmuş aslında.
Evet. Yani evet, benim için çok güzel bir adım oldu. İşte o zamanki Erasmus, yani gittiğim üniversitedeki hocalarımdan bir tanesinin bir bana önerdiği bir yerdi.
Hı hı.
O şekilde ben yani bir Türkiye'ye geri döndüm 2 ay kadar. Sonra tekrar buraya geri geldim. İşte orada bir yıllık bir Erasmus staj, yani bir yıla kadar, tam olarak bir yılda değil, staj döneminden sonra bu sefer iş buldum. <laughs> Derken kaldım. Şimdi hala yani normalde yine gazetecilik yapmaya devam ediyorum. Aynı zamanda çevirmenlik yapıyorum Yunanca'dan Türkçe'ye.
Hı hı.
Yunancam tabii ki gelişti yani bu dönem içerisinde.
Bir şey söyleyeceğim. Bu arada dilden bahsetmişken Yunanca'nın ben aslında şimdi ben de sonradan Gökçeadalıyım. Hani namdığer İmroz buranın ismi de. Şimdi burada da mesela çok köklü ve geçmişten gelen tabii ki Rum kültürünü hissediyoruz. Ve yaşayan hala çok güzel dostlarımız var Rum insanlar. Şimdi ben Yunanca'yı onlardan mesela duyuyorum.
Ya Rum ve Yunanca arasında tabii ki farklılıklar olabiliyor ama hemen hemen aslında aynı şey olarak hani söylem açısından. Ya mesela ben çok zor olduğunu düşünüyorum. Sen mesela hani zorlandın mı bu açıdan?
Ya şimdi tabii ki Yunanca zor.
Ama Erasmus'a geldiğin için hani senin oradan büyük bir avantajın olmuştur kesin.
Ya işte ben zaten buraya geldiğimde bir Yunancam vardı bir seviyede. Hani burada en azından buraya geldiğimde ben insanlarla konuşabiliyordum, anlaşabiliyordum.
Hı hı.
Yani tabii ki burada yaşamanın da büyük bir etkisi oldu ama hani Yunanca olarak söylemem gerekirse Yunanca zor bir, kolay bir dil değil yani o kadar.
Evet.
Hani şimdi yani bir İspanyolca ile karşılaştırırsam ben şu anda hani İspanyolca öğrendiğim için az çok karşılaştırabiliyorum.
Hı hı.
Çok daha zor. Ama hani bu demek değil ki bir insan Yunancayı öğrenemez. Elbette ki öğrenebilir.
Ya kesinlikle bir insan istediği sürece her şeyi öğrenir aslında.
Ya kesinlikle ben de ona inanıyorum.
Peki şeyi soracağım. Mesela hiç Yunanistan aklımda yoktu demiştin. Bu gerçekten mesela yani geçmiş yani üniversite zamanında Erasmus dışında da mesela aklının bir köşesinde var mıydı? Mesela şimdi senin köklerin Selanik'e de dayandığı için aslında hani ben ileride böyle Atina'da bir yaşamı kendi kendime hani yaşasam mı benimsesem mi gibi bir düşünce hiç aklına düşmüş müydü?
Yani Erasmus öncesine kadar hani çok aklımda olan bir şey değildi o zaman. Buraya geldikten sonra düşüncemi değiştirdim diyebilirim.
Biraz tabii ki o senin oraya geldikten sonra şekillenmiş.
Evet, biraz öyle oldu. Hani hı hı.
Peki tabii tabii devam edebilirsin burada.
Yok hayır, sorabilirsin.
Peki şeyi merak ediyorum aslında. Ya bu çok klasik bir şey aslında da. Şimdi orada olan Türklere genelde işte kültürler arasındaki farklılıklar veya işte Türkiye ile Yunanistan arasında ne tarz değişkenlikler olabiliyor gibi hani muhakkak ki sorular soruluyordur. Hani bunun aynısını ben de sana soracağım. Hani sen orada yaşadığın için aslında burayı da biliyorsun. Orayla burası arasında mesela ne tarz senin gözüne çarpan farklılıklar var? Ya kültür anlamında olabilir, yaşantı anlamında olabilir. Ya bu hayatın her noktasında, her alanında bunu karşılaştırabilirsin. Çünkü ya bunu ya bir senelik insanın karşılaştırmasıyla yani şimdi uzun zamandır orada olan ve üniversitedeyken hani oraya giden insan karşılaştırması farklı olur. Ya bu açıdan senin bakış açının da çok yani geniş olacağını düşünüyorum.
Yani burada tabii ki birincisi ya Atina için konuşuyorum. Gerçi hani şu anda İstanbul'la karşılaştırıyorum belki ama hayat biraz daha spontan diyebilirim. Hani küçük bir şehir Atina, insanlara daha fazla zaman kalıyor. İşte işten 6'da 7'de çıkıp gibi insanı arayıp işte gel şurada buluşalım deyip buluşabiliyorsun. Hani onun çok büyük, büyük bir rahatlığı var. Bence hani bu insan ilişkilerine de yansıyor. Yani sık sık görüşebilen insanların mesela bağları da kopmuyor aslında.
Hı
Hani bizde mesela olur ya hani İstanbul için söylüyorum. Hani belki bu İzmir'de de böyledir. Hani tam bütün hani Türkiye'nin şehirleri için konuşamam ama hani mesela birçok insanla görüşemiyoruz işte aylar yıllar geçiyor falan. Hani bir arada kopukluklar da olabiliyor o aralarda.
hı.
Ama mesela burada hani benim gördüğüm insan ilişkilerine de yansıyor bu spontanelik yani sürekli işte hadi aa işte Yorgo gel, işte Maria gel, şunu yapalım bunu yapalım, sürekli bir plan program. Bir de mesela burada insanlar çok fazla dışarıya çıkıyor. Genelde herkes işte hadi bir kahve içelim, bir taverneye gidelim, yemek yiyelim falan. Çok böyle hani sosyal insanlar. İşte bir yere oturulur mesela saatlerce o masada kalınır. Ya da işte mesela hani sofra kültürü çok geniş.
Hı hı.
Mesela burada hani aile yemeklerinde de böyle olmasa 3-4 saat kalkmaz yani oradan.
Oo, süper ya.
Sohbet, muhabbet falan hani hep böyle geçer. Onun dışında tabii ki hayat daha yavaş burada mesela yani Atina'nın kendine göre bir ritmi var. Hani mesela İstanbul'dan hani İstanbul gibi çok hızlı bir şehirden buraya gelenler genelde o ilk dönemde biraz zorlanıyorlar aslında. İşte neden bu kadar yavaş işte ya da mesela diyorlar ki vergi dairesine gittim ya da işte şuraya gittim hala hazır olmadı belgelerim ne zaman gelecek falan. Böyle bir kendine ait bir ritmi var buranın.
Gerçekten.
İstanbul'dan gelen bir insan için ilk başta çok zorlanıyor. Ya benim mesela İstanbul'dan gelen arkadaşlarım hani burada işte bir yere gidiyoruz, bir kahve ısmarlıyoruz ya da bir taverneye gidiyoruz, bir şeyler ısmarlıyoruz. İşte biraz daha geç geliyor falan böyle. İşte nerede? Gelmedi hala işte gibi bir sabırsızlık şeyi de olabiliyor yani. Dediğim gibi buranın kendine göre bir ritmi var. Daha farklı yani. Tamam İstanbul'da çok hızlı bir şehir ama hani öyle karşılaştırabilirim kendimce.
Hı hı. Biraz da aslında şey yani oradaki insanların keyif ve eğlence yanları İstanbul'a göre biraz daha fazla diyebiliyorum ben. Ya onun dışında bu şehir hayatının aslında çok büyük etkisi var. Dediğin gibi hani hızlı bir kentte yaşamakla sakin bir kentte yaşamanın arasında hani büyük farklılıklar olduğu için bu da insanların yaşantılarını hani direktman etkiliyor ve hani onu fark edebiliyorsun. Yani senin anlattığın kadarıyla da ben anladığım kadarıyla hani oradaki insanlar bundan böyle olumlu şekilde bayağı etkilenmişler.
Ya evet. Evet. Yani bir de hani güzel olan şu ki hani genelde tabii ki eğer eviniz ve ofisiniz birbirinden çok uzak değilse hani gerçi zaten Atina'nın bir ucundan bir ucuna gitmek en fazla bir saat sürüyor yani.
Hı hı. Hı hı.
Ama hani genelde hani insanlar ofislerine de yakın oturabildiği için diyeyim hani insanın kendisine daha fazla zamanda kalabiliyor. Bence yani bir iyiliği o. Hani küçük tabii ki.
Peki şey yemek anlamında mesela çok mesela benzer yanlarımız var. Coğrafi olarak farklılıklar her ne kadar hani olsa da bu her bölge için geçerli. Yani olumlu yanlarının ben çok fazla olduğunu düşünüyorum. Mesela burada senin kültür ve coğrafya anlamında hani ya Türkiye'ye nazaran zorlandığın yerler ya anlar oldu mu? Ya şu mesela ya yemek kültüründe ben çok zorlandığını düşünmüyorum açıkçası. Ege tarafı sonuçta benziyor. Hani ya o yemek kültürü hemen hemen aynı. Eğlence anlamında belki farklılıklar olmuştur. Ama yani insanların yaşantıları, kültür, coğrafya anlamında seni zorlayan noktalar var mı?
Yani aslında beni o kadar zorlayan bir durum oldu mu hatırlamıyorum. Çünkü ya bana sorarsanız Yunanistan en kolay gurbet. Hani mesela bir İngiltere'de, bir Amerika'da ya da bir Almanya'da yaşıyor olsam büyük ihtimalle çok daha farklılık hissederdim. Ama hani nasıl desem, hani tabii ki koronadan önce mesela istediğim zaman İstanbul'a ya da İzmir'e gelebiliyordum. Hani yakın bir saatlik uçak vesaire. İklim aynı hemen hemen, şeyler aynı.
Hı hı.
Hani kültür de birbirine benziyor tabii ki. Yemekler az çok aynı. O yüzden çok ciddi bir sıkıntı yaşamadım galiba kültür ve coğrafya hakkında yani.
Ama çok güzel bir örnek verdin aslında. Yunanistan en kolay gurbet diye. Gerçekten ya şimdi ben gurbette yaşamadığım için böyle şey yani şey anlamında ülke değiştirme anlamında ya yaşayan akrabalarım vesaire var. Hani ya bir Amerika ile mesela Yunanistan'ı karşılaştırması çok hani arasında bayağı uçurumlar olan bir iki örnek. Ya istediğin zaman gelebildiğin, aslında sınırı olan, hani ulaşımın da gayet kolay olduğu. Onun dışında coğrafya aynı, yani coğrafyanın benzer olması bence büyük etken. Yani tutup da bir İskandinavya tarafında, yani Norveç, Finlandiya tarafındaki yaşantı mesela seni Türkiye'den sonra acayip etkilerdi. Hani yani bunlar çok değişkenli olduğu için kültürler ya senin adına doğru bir tercih olmuş. Peki şeyi merak ediyorum. Ya mesela oradaki yani hayat pahalı mı? Oradaki yaşantı ekonomik anlamda nasıl? Hani insanların ya orada bir kriz oldu, büyük bir krizdi. Sen o süreçte orada mıydın mesela? Hani yani direkt hissettin mi? Hani oradaki durumu ve şu an mesela devam ediyor mu? Türkiye'ye göre mesela hayat daha mı yaşanılır, daha mı kolay ekonomik anlamda?
Yani ben o krizin en yoğun olduğu dönemlerde burada değildim. O 2011-2012'ye tekabül ediyor aslında. Ben buraya hani 2015'te geldiğimde biraz daha iyi bir yola girmişti zaten Yunanistan. Şimdi ekonomik açıdan ya tabii ki hani burada yine bir Almanya değil, bir İngiltere değil, hani bir Avrupa ülkesi ama hani hala gelişmekte olan bir ülke aslında Yunanistan.
Hı hı.
Mesela hani asgari ücret çok yüksek değil, iş imkanları hani çok çok çeşitli değil.
Hı hı.
Çok hani fazla yani bir iş imkanı olmayabiliyor. Hatta burada yaşayan gençlerin birçoğu da yani işte İngiltere, İskoçya, Almanya gibi yerlere de gitmek isteyebiliyor.
Hı
Ama hani ekonomik olarak hani alım gücü evet var. Yani mesela markete gittiğinizde hani et alabiliyorsunuz çok düşünmeden, normal hani market alışverişinizi çok büyük bir sıkıntı yaşamadan yapabiliyorsunuz. Yani İşte bunu alırsam çok mu gelir gibi bir kaygı yok. Ya da işte bir dışarıya kahve içmeye gittiğinizde ya da bir restoranda işte alkolle birlikte bir şey yediğiniz zaman o böyle sizin hani bütçenizi inanılmaz derecede sarsmıyor. Hani düşünmüyorsunuz o kadar çok fazla acaba işte ben buraya ne kadar öderim, bana ne kadar kalır gibi bir düşünce pek yok.
Hı hı.
Hani o açıdan evet biraz daha kolay. Yani onun dışında diğer alışveriş işte hani giyim vesaire onlar da hani tam ortalama fiyatlar. Hani çok bir ucuzluk yok ama hani gene de ulaşabileceğiniz fiyatlarda.
Bir yorum gelmiş zaten. Yani oraya taşınmalı mıyız diye. Yani bence öyle bir niyet varsa neden olmasın?
Bu arada ben bir şey söyleyeceğim ama nedense ben de yorumlar görünmüyor.
Öyle mi?
Evet yani biri bir şey yazıyorsa gerçekten göremiyorum.
Baya baya yorumlar geliyor.
Bilmiyorum neden.
İşte Alman
Ya eminim geliyordur ama gerçekten hiçbir şey göremiyorum.
İstersen şey yapalım mı?
<laughs> Bir yeniden başlatsak mı acaba?
Kapatıp olur olur. Ben bunu birinci bölümde kaydederim. Sonra yeniden açarım.
Tamam, çok iyi. Çok teşekkürler.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.